Tasköy'de Cebecilerin harmanı burası. Karşımızdaki yeni yapı da Bahri Cebeci'nin binası.
Bahri Cebeci'nin.
Evet, Bahri Cebeci'nin. Burası Cebecilerin harmanı. Yeni yapı olan da Bahri Cebeci'nin evi.
Maşallah güzel yapmış.
Evet. Burası Cebeciler Mahallesi. Komple oradan öyle böyle devam ediyor.
Onlar da eski.
Hepsinde insan var. Herkes oturuyor. Yaz kış insan var.
Kışın var yani oturup.
Evet evet var var. Var. Buranın abi şöyle geçersek şöyle daha net görürüz.
Bunlar da samanlıklar.
Evet, samanlıklar.
Böyle hayat batsın yere, saçlarına vura vura, ölen var mı benim
Komple Nazım Cebeci'nin evi. Tasköy'de meşhur Götü Kuru derler. Babamın, rahmetli babamın ismi. Recep Cebeci'nin evi. Kel amcam derler, Kela derler. Kel amcamın evi. Yine böyle karşımızdaki de camimiz zaten.
Cami.
Merkez camimiz. Tasköy Merkez Camisi.
Merkez camisi.
Evet. Tasköy'ümüzün Merkez Camisi. Böyle bir şey. Buran abi o üç mahalleye de geçelim mi şöyle?
İnşallah şarjımız yeter de oraya kadar.
O zaman buradan kapatsak.
Ha?
Kapatsak olur mu?
Hani kesmeyi istemiyorum biliyor musun videoyu?
Ha, o zaman hızlı mı gidelim?
Ben bu derdi kime satam? Gitmez ki başımdan atam, ben bu derdi kime satam? Saçlarını tutan, yolan var mı benim gibi? Saçlarını tutan, yolan var mı benim gibi? Talihin yok baktım kara, böyle hayat batsın yere, sine sine vura vura, ölen var mı benim gibi?
Yine meşhur bir yerine geldik.
Buradan gitsek.
Buradan mı çıkıyoruz?
Kestim abi. Karşımızda babamın evi. Rahmetli Recep Götükur derler. Tasköy'de Götükur derler lakabına. İsmi de Recep Cebeci. Bu da Nazım Cebeci.
Şu anda oturan var değil mi abi?
Var, annem var. Bizler oturuyoruz. Buradan da amcamın evi görünüyor zaten. Aşağı gel çektiğimiz ev görünüyor zaten. Gel lan şuraya. Şimdi gel. Gel. Ebru gel. Firemuk. Firemuk en üstteki Firemuk mahallesi, aşağıki Aşağı Elce mahallesi, yukarısı Yukarı Elce mahallesi.
Şu en tepedeki
Firemuk. Evet.
çok yüksekti abi oraya.
Evet. Hemen hemen buranın seviyesine yani.
Vay be.
Kimsenin günahı yok, belki de bu dünyada benim gibi ben
Burası da bizim otoparkımız. Bu da rahmetli amcamın evi.
Otopark.
Kela derler. Kel amcamın evi burası. İstersen önden çekerse şöyle. Şöyle şeysi güzeldir yani ön tarafı. Şöyle ön taraftan da çekelim. Rahmetli Kel amcamın şeysi. Eski şeyinde güzel yani. Bak üst katta buradan görünüyor. Üst katta şey.
Vay be. Onun güzelliği o zaten.
Evet.
Buradan çıkabiliyoruz mu?
Yok, Turan abi şöyle gitsen öyle oradan manzarası var. Oradan çıkalım abi, buradan çıkamayız.
Teslime yakın ya.
Ha, şuradan şöyle bir kamera çekelim be abi şeyden. Annem güneş enerjisi takmış, çok güzel. Herkese tavsiye ederim.
Ha, güneş enerji.
Evet, evet, evet. Yaz kış sıcak su. Yaz kış sıcak su.
Evet.
Bu da eski yapı yani. Bu da şey tuğla, toprak tuğladan yapılma. Amcamın evi yani. Bu da bizim zaten evimiz. Çok büyük bizim evimiz. 5 tane odası var. Üst kat hariç.
Maşallah.
Evet. Burası da altı ambar, üstü de araba garajı. Devamlı arabamız burada duruyor yaz kış. Altında ambar, buğday ambarı.
Ha.
Altı, üstü de araba garajı.
Ha.
Turan abi şuradan şöyle bir çeksene.
Ha.
Şöyle. Karşımızda tam işaret, Armutdere'nin işaret taşı. Tam o direğin olduğu yer, karşıdaki.
Neresi?
Armutdere'nin işaret derler. Yani evet, orası Armutdere'nin, orası Armutdere'nin iniyor aşağı, işaret taşı.
Ha, ora mı ora?
Şöyle karşıda taramak istersen tarayabilirsin.
Savurdum ben harmana, karıştım toza dumana.
Burası komple Cebeciler Mahallesi. Komple bu şu anda çektiğimiz yer.
Geniş bir aile abi.
Evet. Efendim?
Geniş bir aile değil mi?
Evet, geniş, evet. Devam ediyor da biz yarısına gidemedik.
Ha evet.
Bu da çoban kirazımız. Çobanla eski çobanların dikmiş olduğu kiraz. Tasköy'de en erken olan kiraz bu kiraz.
Vay be. Er kiraz.
İlkidi. Evet, er kiraz. İlk önce bu kiraz olur Tasköy'de. Ondan başka öbürküler olmaya başlar. Bu kiraz yani. İlk önce olan kiraz.
Bu da bayağı eski abi.
Baya evet, eski meşeler evet.
Vay maşallah.
Oradaki Duran abi bak, o şu meşe yok mu bak?
Ha evet.
Yukarıda şeyin o toplantığı bayramı olduğu yerdeki meşeyi de çekelim. İstersen gel buradan.
Onu çektim.
Buradan gidelim gel.
Onu çektim.
Onu çektin mi?
Çektim.
Tamam.
Ama şu manzarayı alayım.
Bu evde Raşit abinin evi. Raşit Cebeci'nin evi.
Bu çok güzel olmuş ya.
Evet. İstersen böyle çek. Nazmiye. Çekim yapıyoruz. Bu da Raşit Cebeci'nin evi burada.
Merhaba merhaba.
Duran abimiz. Bak bu cevizler hepsi şey, ziraattan alınma özel yetişme.
Ziraat değil mi?
Evet, ziraatın cevizleri. Evet. Burası da Cebeciler Mahallesi.
Of of.
Evet. Raşit Cebeci karşımıza bak. Evin sahibi.
Parasını alalım.
Raşit abi. Nasılsın? Seni kameraya çekiyoruz ha.
Abi hayırlı olsun, çok güzel evin var. Maşallah.
Bu da aynı zamanda Ahmet abinin hanımı.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Caminin yanındaki.
O orada da. Köylü güzelleri.
Bayram
Hangisi? Abi bunu çantaya koy, ben bir çekim yapayım.
Ha.